Çok ses var.
Evet, kesinlikle.
Bu işe artık bir çözüm bulmamız lazım. Yapacağımız projede dışarıdan gelen sesin yoğunluğuna göre dışarıya bir uyarı vereceğiz. Bu sayede ofisteki arkadaşlar sesin yoğunluğunun arttığını anlayacaklar ve ona göre seslerini azaltacaklar veya işte yaptığı işleri daha dikkatli şekilde yapacaklar. Başlayalım istiyorsanız arkadaşlar. Bu projedeki en önemli aletimiz, kartımız Arduino Uno. Biz burada Arduino Uno ile iş yapacağız tamamıyla. Ses çıkartmamız lazım. Sesi çıkartabilmek için burada bir buzzer'ımız var gördüğünüz gibi. Bu buzzer, yani küçük durumda bakmayın, çok fazla ses çıkartabiliyor. Mikrofon lazım dışarıdaki sesin yoğunluğunu anlayabilmemiz için ama mikrofon nerede? Mikrofonu bulamadım ama şu anlık dirençlerimizi buldum. Mikrofonu da buldum arkadaşlar. Şöyle küçük bir mikrofonumuz var. Analog girişlidir. Analog giriş derken şöyle bir şey var. 0 ile 255 arasında bir değer alır ve bu sayede yoğunluğu, yani yoğunluğa göre bir cevap alabilirsiniz. Jumper'larımız var burada. Hatta çok sayıda var. Breadboard'umuz var. Bağlantılarımızı bunun üzerinden gerçekleştireceğiz. Bir de Arduino ile bilgisayara bağlayacağımız bir kablomuz var burada mevcuttur. O kabloyla da bilgisayara bağlantıyı sağlayacağız. Şöyle başlayalım hafiften. Öncelikle dediğim gibi bu mikrofonumuz dışarıdaki sesleri alıyor. Hatta şöyle tutalım. Gördüğünüz gibi bir out çıkışı var. Analog çıkış sağlanıyor. 0 ile 255 arasında bir değer alıyor bu buradan çıkan değer. GND var, toprak hattı. VCC var. Buradan da elektriği veriyoruz. Yani gücü buradan veriyoruz. Şuna dikkat etmeniz lazım. Buradaki GND hattının bağlı olduğu breadboard'da hepsi aynı şeyin üzerinden gitmesi lazım. Aynı hattın üzerinden gitmesi lazım. Birazdan daha açıklayıcı şekilde anlatacağım. Burada gördüğünüz bir buzzer var. Bu ses çıkartmak için yarıyor. Büyük ucu artı, küçük ucu eksi. Zaten başında da yazıyor artı olan kısmı. Dirençlerimiz var ama ben bunların şu an kaç ohmluk olduğunu hatırlamıyorum. Ama büyük ihtimalle 5 veya 10 ohmluk olması lazım. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Başlayalım. Burada mikrofonumuzu görmekteyiz. Mikrofonun hemen uçlarını bağlayalım. Out çıkışından 0 ile 255 arası bir değer gelmektedir. Bu sayede gelen değere göre biz sesin yüksek veya alçak olduğunu anlayabiliriz. GND toprak hattımızı bağlıyorum.
Sonra da voltajı vereceğimiz, elektriği vereceğimiz VCC hattımızı bağlıyorum. Şunu takabilsem. Tamam, taktım. Koyuyorum bunu kenara. Burada Arduino'yu göstermem lazım size. Arduino'da bir analog girişler var, bir de dijital girişler var. Analog girişe bağlamamız lazım. Çünkü bizim alacağımız cevap, yani mikrofondan alacağımız cevap bir analog sinyal olduğu için bunu analog girişe bağlamamız lazım. Analog sıfıra bağlıyorum. Diğer analog uçlarına da bağlayabilirsiniz. Geri kalan hatları breadboard'um üzerine bağlayacağım. Breadboard'um üzerine GND şu hattı yanlış bağladım. Bakayım bir daha bir kontrol edeyim. Yok, doğru bağlamışım. Kusura bakmayın. GND hattının üzerine GND toprak hattıdır. Bunu eksi ucuna bağlayacağım. VCC dediğim gibi artı hattır. Elektriğin geleceği hattır. Bunu da artı breadboard'un artı kısmına bağlayacağım. Ve breadboard'la mikrofon ve Arduino Uno'nun bağlantıları tamam. Yani mikrofonla olan bağlantıları. Şimdi sırada buzzer'ımız var. Buzzer'ı breadboard'un herhangi bir ucuna koyuyorum. Hatta şöyle göstereyim. Uzun ucu artı, kısa ucu eksi oluyor buzzer'ın. Hatta üzerinde de artı ucu mevcut yazıyor. Koyuyorum. Sonra artı ucundan bir elektrik almam lazım ama bu elektriği ne zaman almam lazım? Mikrofondan gelen sinyal arttığı zaman. Onun için yani ben elektriği onu Arduino'nun üzerinden almam lazım. Çünkü Arduino Uno bana bir cevap dönecek. Yani elektriğin yok dışarıdaki ses yüksek veya alçak diye. 8 numaralı dijital pinime bağladım. Ama toprak hattımı gene buradaki breadboard'un üzerindeki eksi hatta bağlayabilirim. Hatta GND'ler, yani çıkartacağınız hatların tamamı aynı hattın üzerinde olsun ki bir sorun yaşamayasınız elektrik konusunda. Bunu da geldim eksi ucuma bağladım. Buzzer'ımla artık Arduino'nun bağlantısı tamamlandı. Geriye sadece GND hattımı, yani şurada herhangi bir GND hattını kullanabilirsiniz. Evet, breadboard'uma bağlamak kaldı. Breadboard'uma bağladım. Artık bu hattın tamamı toprak hattı oldu gördüğünüz gibi. Sonra elektriği bağlayacağım hattı takayım. 3.5 volt veya 5 volt. 3.5 voltla çalışıyor diye hatırlıyorum. Tekrardan bir bakalım. Şu an görmedim ama 3.5 veya 5 voltu da bağlayabilirsiniz. Ben ikisini de bir yerde denemiştim. Bir sorun yaşamamıştım. 5 voltu da artı uca bağladım. Artık bu hattın tamamı da artık 5 volt olarak geçiyor. Bundan sonra yapacağımız kodlama kısmıdır. Kodlamayı yapıp tekrardan birlikte olalım.
Arduino'yu kolaylıkla internetten indirebilirsiniz. Yani ilk başta iki tane fonksiyonla tanımlı geldi gördüğünüz gibi. Bir setup fonksiyonu, bir de loop fonksiyonu. Setup fonksiyonu içinde ilk tanımlamalarınızı yapacaksınız. Compile olduktan sonraki ilk çalışacak yer setup'tır. Sonra loop da her seferinde, yani Arduino çalıştığı sürece hep çalışacak olan fonksiyondur. Ama bunların en başında biz bir sabitlerimizi tanımlayalım. Sabitlerimiz şunlar olacak. Arduino'nun bağlantılarını yaptık ya. O bağlantıları da buzzer'ımız nereye bağlandı, işte mikrofon sensörümüz nereye bağlandı. Bu sensörlerin bağlantı pinlerini gireceğiz. Başlayalım girmeye. Constant integer bir değişken olarak tanımlıyoruz. Sensor, bu sensörden gelecek bir cevap olduğu için out pin diye yazdım. Kaç noluya bağlamıştık hatırlarsanız? Yani analog sıfıra bağlamıştık. Şöyle yapıp noktalı virgülümüzü koyalım. Bir tane daha constant tanımlayalım. Bu constant buzzer'ın bağlı olduğu, yani buzzer'ın elektriğinin bağlı olduğu pin olacak. İşte buzzer pin yazalım. Kaçıncı pine bağlamıştık hatırlarsanız? 8. pine bağlamıştık. Tekrar bir tane daha constant tanımlayalım. Bu constant, hatta bu constant bizim eşik değerimiz olsun. Yani mikrofondaki gelen cevap değer belli bir miktarın üzerindeyse hani biz bu eşiklerin altından veya üstünde mi olduğuna bakacağız. Bu değeri belirleyelim. Bu değer işte nasıl bir değer olsun? Eşik değeri olsun. Bunu şimdilik 600 diyelim. Duruma göre değiştiririz. Bir tane daha değişkenimiz olsun. Bu da yani bu mikrofondan gelen değeri tutacak bir değişken olsun. Değer diye bir değişken tanımladım. Setup'ın içine giriyorum. Şurayı silebiliriz. Aha, pin mode'umuz var. Pin mode ne işe yarıyor? Bizim hani kullanacağımız pinin output mu veya input mu olduğunu belirteceğiz. Biz burada hangi pini kullandık output olarak? Buzz pini kullandık. Buzz pin bir output olduğu için output yazdım. Zaten rengi değişti gördüğünüz gibi. Bir de serial cevap alacağım. Yani ne derler? Analog girişten serial cevap alacağım. Onun kodunu yazıyorum. Loop'a giriyorum arkadaşlar. Yani artık hani Arduino çalışmaya başladıktan sonra hep çalışacak olan kısım. Bir değer değişkeni var demiştim. Mikrofondan gelecek cevapları okuyacak. Bu mikrofondan gelen cevaplar analog hattın üzerinde olduğu için analog read yapıyorum. Sensörün hangi pininden gelecekti? Out pininden, yani sıfıra bağlamıştık hatırlarsanız.
İstiyorsanız bunu bir ekrana basalım. Hani nasıl çıkıyor bunu da görmüş oluruz. Ln yapıp gelen değeri basalım ekrana. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi bir if sorgusu koyalım. Hani koşulu koyalım. If koşulumuz şöyle bir koşul olsun. Eğer gelen değer, yani gelen cevap benim eşiğimden yüksekse, yukarıda tanımladığımız eşik değerinden yüksekse benim buzzer'ıma elektrik gitsin. Sonra bu elektriği kessin ki nasıl diyeyim, buzzer'ın çalıp çalmadığını anlayalım. Bir digital write yapıyorum. Tam neydi? Buzzer pinimize elektrik yolluyorum. Buzzer pinin bağlı olduğu pine voltajını arttırdım burada. Sonra küçük bir gecikme koyalım. Yani çalsın dursun çalsın dursun şeklinde. 0,5 milisaniye koydum. Sonra tekrardan çaldıktan sonra da elektriğini keselim. Elektriğini kestik burada tekrardan. Yani şu an gördüğünüz eşik değeri arttığı zaman elektrik gidecek buzzer'a. Eşik değeri ne zaman ki gelen cevap ne zaman ki eşik değerinin altında olduğu zaman elektrik kesecek. Bu koşulun içine girmeyecek. Bu sayede de buzzer'dan ses çıkmayacak. Anlatacaklarım bu kadar kod kısmında. Bunu hemen deneyelim. Projemizi tamamladık arkadaşlar. Eşik değerini koddan değiştirebilirsiniz. Eğer koddan değiştirmezseniz şuradan da küçük bir tornavidayla eşik değerinin gelen cevabı artıyor veya arttırıp veya azaltabilirsiniz. Buzzer'ımızı şimdilik takıyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi konuşma sırasında ses yüksek çıkıyor. Sustuğum zaman da duruyor. Buzzer'ımızı tekrardan çıkarttım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Projeyle buradaki sesi engellemeye çalışacağız. Ama bu da bir ses çıkartıyor. Onun yerine belki led lamba koyabiliriz. Ses olduğu zaman led ışık yansın, olmadığı zaman ışık yanmasın. Bu da bir ses çıkartıyor. Sesi engelleyelim derken daha çok ses yaratmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.